Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Shiba Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak arkadaşlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Shiba'da güncel fiyat 1482 seviyesinde arkadaşlar ve bizim 1286'da desteğimiz var. Denenip kırılım gelip altında kapanış gelmesi durumunda arkadaşlar bundan 6 ay önce belirttiğimiz 816 seviyesi potansiyel hedefimiz olacak. Shiba'da bu seviyenin gelebileceğini söylemiştik arkadaşlar biz ta zamanında ki insanlar 9000'den maliyetleniyorlardı bu coin arkadaşlar. Yani karlarını realize etmedikleri gibi karda oldukları coin'in üzerine bir de eklemeler yapıyorlardı arkadaşlar. Nitekim hepsi terste şu anda ve destek noktaları birer birer kırıldı. 1286 desteğine yakın seviyede seyrediyor. BTC'deki ikinci dalga sert düşüş gelmesi durumunda arkadaşlar bu seviyede kırılacaktır ve 816 seviyesine yolculuk başlayacaktır. Ki zaten bundan 6, 7, 8 ay önce Shiba 600-650'li seviyelerde yatay bantta ilerliyordu. Yani yükselmeden önceki seviyesine tekrar bir geri çekilme yaşanacak. Peki bu seviyeler alım fırsatı mı olacak Shiba için? Alım fırsatı olabilir arkadaşlar. Yani 3 haneli rakamlardayken işte 600, 700, 800, 900'lü seviyelerde Shiba Coin maliyetlenilebilir arkadaşlar. Alırsınız ve beklersiniz. Yani 3x yapmış, 5x yapmış değil de arkadaşlar tekrar bu coin üzerinde bir manipülasyon olmasını beklersiniz. Elon Musk'ın bir tweet atmasını beklersiniz ve sonrasında aralıksız bir yükseliş gelmesini beklersiniz. Nitekim yükseliş geldikten sonra karınızı realize etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Etmezseniz yine aynı tabloyla karşılaşma durumunuz çok yüksek olacaktır. Shiba'da şöyle bir güzellik var. Meta dünyası için hazırlıklar yapıyor arkadaşlar. Metaverse'e giriş yapmaya çalışıyor. Bu alanda projeler yapmaya çalışıyor. İşte bir artısı Shiba'nın bu. Eğer 800'lü 900'lü seviyelere geri çekilme yaşarsa arkadaşlar buradan deneme yapılabilir Shiba Coin'de. Belirttiği projeleri, hedeflere ulaşırsa arkadaşlar ciddi manada yükselişler yaşanabilir. Ancak ne de olsa bir meme coin gözüyle bakılması gerekiyor ve ciddi manada büyük yatırımlar yapılmaması gerekiyor arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtmek istiyorum. Yükselişlerde 1848, kırması durumunda 2049 ve 2185, yani maksimum gidilebilecek tepki yükselişindeki seviye burası arkadaşlar. BTC'deki genel tablodaki geri çekilmeyi göz önünde bulundurduğumuz zaman Buradan satış yeme durumumuz tekrar mümkün ve şu seviyelerden gelebilecek bir tepki yükselişinin ardından tekrar 1286'yı görüp geri çekilmede ardından da 816 seviyesini deneme potansiyelimiz çok yüksek. Onun dışında arkadaşlar Shiba için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.